Herkese merhabalar. Bir ücretsiz oyun önerisi videosuna daha hoş geldiniz. Sizler için on oyunluk bir liste hazırladım. Beğenirseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler ve iyi seyirler. Drunken Wrestlers iki eğlenceli fizik tabanlı çok oyunculu bir dövüş oyunudur. Oyunun vuruş hissiyatı, kontrolleri ve grafikleri aşırı güzel. Arkadaşlarınızla birlikte oynayabileceğiniz güzel bir oyun. Pandemic Express son derece keyifli bir yapım. Oyun insanların zombilere karşı mücadelesini konu alıyor. Oyunda bir kişi zombi oluyor, diğerleri de kaçmaya çalışıyor. Zombi tarafından ısırılırsanız siz de zombi oluyorsunuz. Grafikler gayet hoş, mekanikler oldukça akıcı ve tatmin edici. Eğer arkadaşlarınızla oynayacaksanız çok daha keyifli oluyor. Gayet basit ama zevkli bir oyun, denemenizi tavsiye ediyorum. Taora Beginning açık dünya hayatta kalma oyunudur. Diğer hayatta kalma oyunlarına göre daha anlaşılır ve daha basit. Üssünüzü inşa edip zombi kıyametinde hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Oyunda Türkçe dil desteği de var. Hayatta kalma oyunlarını seviyorsanız bakmanızı öneriyorum. Realm of the Mad God Exalt bir izleyicim tarafından önerilen bir oyun. Sizin de önerdiğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Oyun genel olarak güzel ve zorlayıcı, dungeon ve bosslar üzerinde kurulu bir oyun. Dungeonlara girip boss'u kesip itemlarını alıyorsunuz ve karakterinizi geliştiriyorsunuz. Arkadaşlarınızla ya da kendi başınıza oynayabileceğiniz zevkli bir oyun. Finals'ta üçer kişilik üç takım halinde arenada kapıştığımız hızlı ve aksiyon dozu yüksek bir oyun. Oyunda Quick Cash ve Bank It adlı iki mod bulunuyor. Rank falan da kasabiliyorsunuz. Oynadıkça teçhizatlarınız level atlıyor ve puan kasıyorsunuz. Puan kazandıkça da yeni teçhizat ve özel yetenekler alabiliyorsunuz. Bir de oyundaki bütün binaları yıkabiliyorsunuz. Hızlı ve bol aksiyonlu F P S oyunlarını seviyorsanız kesinlikle oynamanız gereken bir oyun. Pinball M ve Pinball F X. Pinball oyununu illaki görmüş ya da oynamışsınızdır. Nostaljik tarzda güzel iki oyun. İki oyunda farklı tarzı var. Hangisi hoşunuza giderse onu oynayabilirsiniz. Bronzebeard's Tavern dört oyuncunun işbirliğiyle takım olarak çalıştığınız bir restoran yönetme oyunu. Oyunda müşterilere hizmet ediyorsunuz, yemek falan yapıyorsunuz. Son derece eğlenceli ve arkadaşlarla oynamak için mükemmel bir oyun. Walking Zombie iki tatlı grafikleri olan bir zombi oyunu. Oyunda yaptığınız görevlerden kazandığınız paralar ve erzaklarla daha kaliteli eşyalar alabiliyor ve silahlarınızı geliştirebiliyorsunuz. Hatta silahlarınızı geliştirmeniz çok önemli. Eğer silahınızın seviyesi zombilerin seviyesinden düşükse savaşırken bayağı zorluk çekiyorsunuz. Açık dünya hayatta kalma zombili oyunları seviyorsanız bakabilirsiniz. Will to Live Online, kıyamet sonrası açık dünya F P S ve M M O R P G öğelerini içinde barındıran türünün sayılı örneklerinden biri. Evrimleşmiş yaratıklara, açlığa ve susuzluğa, aynı zamanda insanlara karşı mücadele ettiğiniz bir oyun. Saydığım türleri seviyorsanız bakmanızı öneriyorum. Grimhook hızlı, eğlenceli, uçmalı kaçmalı bir oyun. Mekanikleri gerçekten çok güzel. Havada kombolar yapıp düşmanları dövdüğünüz, diğerinden diğerine sektiğiniz bir oyun. Oyunun parkurları, müzikleri ve ortamı çok güzel. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Videonun sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki video için oyun önerisi olan varsa yorumlara yazabilir. Görüşmek üzere.